Michel Foucault şüphesiz yirminci yüzyılın düşünce arenasının en büyüklerindendi. on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda Fransa'nın taşra kentlerinden Poitiers'de dünyaya geldi. Baba şehirde cerrahtı ve aynı zamanda tıp okulunda profesör. Anne de bir cerrahın kızıydı. Anlayacağınız Foucault ailesi oldukça varlıklıydı ve asla para sıkıntısı nedir bilmeyeceklerdi. Yaşları birbirine yakın üç kardeş. Büyüğü abla Francine, ortanca çocuk Paul Foucault yani namı diğer Paul Michel Foucault, küçük erkek kardeş Denis. Bu üç velet hayatlarına saygın taşra burjuvası olarak başlayacaklardı.
Le comportement criminel, le comportement de délinquance, la transgression des lois sont des comportements trop complexes dont on connaît trop mal les déterminations.
Lisede ve hatta lise biterken D H henüz derin uykusundaydı. Üniversite sınavına girdiğinde de sınav resmen tozunu almıştı.
Foucault, however, unique. He went beyond language to examine the nature of society itself, the nature of man.
Fakat tam bu noktada Foucault'un aldığı bir karar bizim için hikayesini başlatıyordu.
He was interested in
Foucault babasının izinden gitmeyecekti. Zaten iyi dersleri tarih, felsefe ve Latinceydi. Yani bizim eğitim jargonumuzda söylersek Foucault tam anlamıyla sözelciydi ve edebiyat fakültesine gidecekti. Hatta Ulm Sokağı'na gitmeye karar vermişti. Ulm Sokağı'nın lafı geçiyorsa bizim için hikaye başlıyor demektir. Çünkü burada École Normale Supérieure bulunmaktaydı. Yani Yüksek Öğretmen Okulu. Ama adının öğretmen okulu olduğuna bakmayın. Burası Fransız yüksek öğreniminin ve hatta Fransız düşünce hayatının gerçek anlamda kalbiydi. Eğer bunu hala öğrenmemişseniz filozofların kitaplarındaki kısa biyografilerini düzgün okumuyorsunuz demektir. Evet, Foucault üniversite sınavını verememişti ama aslında bu onun düzeyine dair bir bilgi vermez. Neden derseniz çünkü kırk üç kırk dört yıllarından bahsediyoruz. Savaş tüm şiddetiyle bastırmış, eğitim kurumları doğru düzgün eğitim verememişlerdi. Böyle olunca da kırk beş Mayıs ve Haziran'da girilen sınavlarda Foucault başarısız olmuştu. Ama savaş olmasaydı bile bir taşra lisesinden E N S'ye girmek neredeyse imkansızdı. Bunun nedenini anlamak için de dönüp Fransız eğitimine kabaca da olsa bir bakmak gerekecek. Fransa'da liseyi bitirdikten sonra yapabileceğiniz dört şey vardı. İlki, iki yıllık meslek lisesine girersiniz. İkincisi, sınavsız girilen üç yıllık lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimi verilen üniversiteler.
Üçüncüsü, girmesi de okuması da zor olan, eğitim düzeyi oldukça yüksek, dört yıllık lisans eğitimi veren yüksek okullardı. E N S bunlardan biriydi ve belki de en iyisiydi. Foucault dördüncü yolu seçmişti. Peki dördüncü yol neydi? Fransa'da E N S gibi okullara girmesi de okuması da zor olduğundan liseden sonra bu okullara dönük iki yıllık ara bir eğitim oluşturulmuştu. Bunlara üniversiteye, üniversite sınavına hazırlık okulları da diyebiliriz. kırk beş yılında savaş da bitince ailesi hemen Foucault'u Paris'teki bu okullardan birine yazdırdı ve kendisine kalabileceği bir oda kiraladılar. Yoğun bir çalışmayla geçecek olan kırk beş kırk altı eğitim dönemi böylece başlamıştı. Sonbaharda kırk beş kırk altı eğitim döneminin dersleri başlar başlamaz bizi yine Fransız eğitim sisteminin bir sürprizi bekliyordu. Foucault'u felsefe sınavına hazırlayacak hocanın ismi Jean Hyppolite'tir. Hyppolite sonraki on yıl içerisinde isminden epeyce söz ettirecek bir düşünürdür. Peki ama neden bir üniversitede değil de lisede öğretmenlik yapmaktadır? Şimdi E N S ismine tekrar dönelim. Yüksek Öğretmen Okulu. Burada lise öğretmenliği ile akademisyenlik arasında zorunlu bir ilişki tesis eden eğitim sistemi var karşımızda. E N S'ler araştırmacı öğretmen yetiştirmektedirler. Geleceğin akademisyenleri önce liselerde öğretmenlik yapmak zorundadırlar. Ya da çok azı bu zorunluluğu aşabilmektedir. Hyppolite de artık lise öğretmenliğinin son demlerindedir. Foucault'un sınıfında sadece iki ay kalıp Sorbonne'da bulduğu felsefe kadrosuna geçecektir. O iki ay içerisinde Foucault'un sınıfına Hegel anlatır. Hegel'in Dinin Fenomenolojisi kitabını yorumlamaktadır. Foucault'un da felsefeyle başını döndürür ve iki ay sonra çekip Sorbonne'a gider. Bu sefer de kırk dört yılında Sorbonne'da felsefe okumaya başlayan Deleuze'un hocası olacaktır. Yine de Hyppolite, Foucault'un hayatında oldukça önemli roller oynayacaktır. Foucault E N S'de okurken bu sefer Hyppolite E N S'ye hoca olarak atanıp yeniden Foucault'un hocası olacaktır. on yıl sonra doktora tezinde Foucault üç kişiye teşekkür eder ve bunlardan biri Foucault'un deyimiyle Üstad Hippal olacaktır. Birbirini takip ediyorlar gibi ama bu iş burada kalmayacak. Üstad Hippal bin dokuz yüz altmış üç yılında Fransız Akademi Mabedi'nin zirvesine tırmanır. Yani Collège de France'daki Felsefi Düşünceler Tarihi kürsüsüne seçilir. altmış sekiz yılında ölür ve kürsü boşta kalır. Bir yıl sonra da bu kürsüye Foucault seçilecektir.
E N S bitti mi? Bitmedi. Hyppolite bitti mi? O da bitmedi. Diyeceksiniz ki ne bu E N S hyppolite aşkı? Aslında hazır ortam mevzusuna girmişken, yani düşüncenin devindiği anlamda ortam mevzusuna girmişken şu ünlü Respublica Literaria deyimini de mi hatırlatsak? Gerçekten de Avrupa'da bin dört yüzlerden itibaren düşünce ehlini bir bütün olarak görmeye başlayan bir zihniyet doğuyor. Mektuplarla birbirine tutunan bu cemaat yavaş yavaş kendisine Edebiyat Cumhuriyeti adını veriyor. Anlayacağınız fikirlerden oluşan bir beden Avrupa'da devinip duruyor. Aslında bizim yaptığımız Foucault bahanesiyle bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz seksen arasında Paris'te Sen Nehri'nin sağında kalan en fazla bir kasaba kadar büyük olan üniversite bölgesine bakmak. Düşüncenin dünyasında, felsefenin dünyasında yıldızların parladığı anlar diye bir şey yok. Bizde olmayan iki şeye ihtiyaç var. Birincisi düşüncenin devindiği ortama, ikincisi hocalara. Hocalar derken yani düşüncenin hocalarına. Bundan dolayı da anlayacağınız Foucault, Foucault'dan ibaret değildir. Hyppolite Sartre ve Merleau-Ponty ile çağdaştır ve aynı zamanda okul yıllarından arkadaştırlar. Sartre bin dokuz yüz beşte, Hyppolite bin dokuz yüz yedide, Merleau-Ponty bin dokuz yüz sekizde doğmuşlardı. Sartre E N S'ye efsane yıl olarak kabul edilen yirmi dörtte girmişti. Hyppolite yirmi beşte, Merleau-Ponty bin dokuz yüz yirmi altıda. bin dokuz yüz yirmi dört neden E N S'nin efsane yılıdır? Çünkü o yıl okula kabul edilenler arasında sonradan birçok düşünür, yazar ve doğa bilimci çıkacaktı. Bu da gösteriyor ki bin dokuz yüz yirmiler E N S'nin aslında en iyi eğitim verdiği yıllardı ve Hyppolite bu yıllarda öğrencilik yapmıştı. Evet, artık Hyppolite mevzusunu kapatabiliriz. kırk beş kırk altı eğitim döneminde deha artık uyanıyor. Foucault o yıl o kadar sıkı çalışacaktır ki ilk girdiği yazılı sınavlar onun için adeta formalite olacaklardı. Ardından E N S'de sözlü sınav için iki hocanın karşısına çıkacaktı. Sınavı dördüncülükle geçecekti. Ancak Foucault'un irite olduğu hoca Jacques Wilhelm'e kısaca değinelim. Bu fotoğrafta Hippolyte'i yandan görüyoruz. Foucault'un baktığı kişi ise Temmuz kırk altıda onu sözlü yapan Jacques Wilhelm. Kendisi efsane yılın öğrencilerinden. Foucault henüz bilmese de bin dokuz yüz altmışta tez danışmanı olacak. Ve daha hüzünlüsü Jacques Wilhelm seksen dört yaşındayken Foucault'un ölümünden sonra onun adına düzenlenen kolokyumu açan ve yöneten kişi olacak. Temmuz bin dokuz yüz kırk altıda Foucault'u E N S'ye sokuyoruz. Ve bu videomuzu burada bitiriyoruz. Gelecek videomuzda Foucault'un E N S yıllarını anlatacağız ve videomuzun ismi Deliliğin Kıyısında olacak. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.